Altcoin rallisi, altcoin rallisi. <laughs> Herkesin beklediği o galiba. Ama ona geçmeden önce bir genel kripto ile ilgili, kripto yatırımlar, kripto piyasalarla ilgili ben sizden bir değerlendirme almak isterim Beste Naz Hanım. Trump'ın gelişiyle beraber zirveler görüldü. 100 bin dolara aştı mesela Bitcoin ama sonrasında yine o çalkantılı dönem geri geldi. Ben hep şey diyorum, uykular haram kripto yatırımcısına. Gerçekten zor bir piyasa, bir kere psikolojik sağlamlık gerektiren bir piyasa. Sizin bu son, yani 5 Ocak ya da Kasım'dan bu yana yaşanan süreçle ilgili bir önce genel değerlendirmenizi alalım. Sonra biraz daha nokta atışı sorularım olacak.
Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Yazın yani mesela gecekonduda ağlayan kripto yatırımcısı şu anda villada ağlıyor ama yine ağlıyor. <laughs> Yani yazın 40 binlerde ağlayan yatırımcılar şimdi 90 binlerde ağlıyorlar. Yani açıkçası bu biraz aslında yatırımcının kripto paralara ne gözle baktığı ve beklentisiyle de alakalı. Çünkü 2000-2021 dönemlerinde çok hızlı çıkışlar görmüştük. Aldığınız bir altcoin çarpı 10 yaptığı zaman siz beceriksizdiniz. Çünkü çarpı 30, çarpı 40 yapan coinler vardı. Bize bunları önermediniz diye böyle laflarda işitiyorduk. O yüzden kriptolar da aslında bu süründürüyor, işte kriptolar mahvolduk, şöyle bittik algısı biraz yatırımcının kendisiyle de alakalı. Çünkü kriptolar zengin eder, ne alırsam paramı katlarım bakış açısı ne yazık ki kripto parayı bir yatırım aracı olmaktan çıkarıyor, bir kumar aracına aslında dönüştürüyor. O yüzden mentalite böyle olunca düşüşlerde veyahut da biraz piyasanın bu gibi geri çekilmelerinde ne yazık ki mağduriyetler görebiliyoruz veyahut da piyasada yüklü para kaybı yaşayan yatırımcılarla da karşılaşabiliyoruz. O yüzden şimdilik piyasada sadece bir rölanti dönemi var. Nasıl olmasın ki? Amerika Merkez Bankası 50 baz puan faiz indirimiyle başladı gevşeme adımlarına. Şimdi faiz indirim yapmayabilirim diyor. Hatta sene içerisinde bir tane iki tane faiz indirim bekleniyor. Tüm makro piyasayı şekillendiren bir Fed var ve bu Fed kriptonun da başında. O yüzden sadece biraz bir rölantideyiz şu aralar diyebiliriz aslında Simge Hanım.
Ama Beste Naz Hanım, yani gecekonduda ağlayan villada ağlıyorsa bir zenginleşme aracı olduğunu bu varlıkların da kabul etmemiz lazım, değil mi? Çünkü öyle görülmemeli, öyle algılanmamalı. Zenginleşme hayaliyle, hırsıyla yatırım yapılmamalı şüphesiz. Bunu bir cebimize bir doğru, bir gerçeklik olarak koyalım.
Tabii.
Ama insanların çok kısa sürede parasını çok hızlı katladığını da düşünürsek birçok insanın buna dair bir iştah duyması ya da böyle olduğunda da hayata küsmesi bence normal.
Simge Hanım, aslında ben orada ev tiplerinden örnek verirken Bitcoin'in fiyatı üzerinden örnek verdim. Çünkü Bitcoin yazın 40-45 bin aralığındaydı. Şimdi 2'ye katladı oradan. 95 bin 100 bin aralığında. Oradan örnek vermiştim. Ama yatırımcıların da bizim yani en azından Türk yatırımcısının bu mentalitede olmasını ben garipsemiyorum.
Anladım, anladım.
Çünkü daha öncesinde çıkan Dünya Kalkınma Bankası'nın raporunda da ki yazdı yani 3 tane şık, biz neden ülkelerde bu kadar kripto para kullanılıyor üzerine? Senin enflasyonun yüksek, paranın değerini koruyamıyorsun. Dolar lira karşısında her gün değer kazanıyor veyahut da lira değer kaybediyor. Böyle ülkeleri zaten çıkarmışlar. Hepsi kripto aşığı çıkmış.
Doğru, doğru.
Türkiye'de bunlardan bir tanesi.
Borsada patlayanları da konuşalım demiş bir izleyicimiz. Şimdi not aldım. Gümüşü konuşun yazdı bir diğer izleyicimiz. Ethereum'u zaten not almıştım. Bunları birazdan konuşacağız. Bir izleyicimiz yazdı Beste Naz Hanım'ın görüntüsü donuyor diye. Ben bir teyit etmek istiyorum. Başka benzer sıkıntıyı yaşayanlar da varsa, olmazsa bir Beste Naz Hanım tekrar bağlanır, bir çıkar, tekrar bağlanır. Ama bir kişi yazınca ben şüphe ediyorum. Çünkü bazen o kişinin internetinde, bağlantısında bir sorun oluyor. Dolayısıyla bir kontrol edelim. Bende bir sorun yok gibi. Beste Naz Hanım, isterseniz bir çıkın tekrar bağlanın. Ne dersiniz?
Olur.
Risk almayalım hiç.
Ben tamamdır.
Çünkü tamam, Mertcan da biraz donuyor yazdı. Bu arada biz bir Bitcoin grafiğini de ekrana getirelim. Oradaki dalgalanmaları bir görelim. Ondan sonra altcoin'lere dair sohbetimize başlarız. Altcoin yatırımınız var mı diye sormuştuk ve şu ana dek çoğunluğun, büyük bir çoğunluğun, bakayım son olarak %76'nın, %77'nin şu an evet yanıtını işaretlediğini görüyorum. Evet, bu kriptoya meraklı kesimin büyük bir çoğunluğunun altcoin'lerde bir yatırımı var gördüğüm kadarıyla. Bu arada Beste Naz Hanım geldiği anda Mertcan sen yayına alabilirsin. Ben konuşuyor olsam da sorun yok. Ben altta görmeyebilirim çünkü hemen yayınımıza kaldığımız yerden devam edebiliriz. <laughs> Olmasa ne işimiz var burada? <laughs> Evet, haklısınız. İşte bu Bitcoin'in grafiği, şu en alttaki testerenin olduğu, en keskin olduğu yerde yaşanan dramayı hatırlıyorum. Özellikle bununla ilgili yapılan paylaşımları, YouTube başta olmak üzere çeşitli platformlarda Bitcoin ile ilgili söylenenleri, acımasız eleştirileri hatırlıyorum. Tekrar hoş geldiniz Beste Naz Hanım.
Hoş bulduk.
Bu grafiği bir konuşalım mı? Şurada çok keskin bir testere vardı ama sonra işler yoluna girdi gibi.
Grafiğin tarihi nedir acaba? Oradaki testere dediğiniz yerin?
Hemen soralım Mertcan'a. Bu aslında biz genelde uzun vadeli alıyoruz.
3 Şubat sanırım orası. Evet, 3 Şubat.
Olabilir.
Evet, orası 3 Şubat.
Hı hı.
3 Şubat tarihinde öyle bir geri çekilme olmuştu. Bunun nedeni Trump'ın tarifeler açıklamasıydı. Hafta sonuna denk gelmesi ve daha öncesinde Melania ve Trump meme coin'lerinin çıkıp da piyasadaki bütün likiditeyi emmesinin ardından piyasaya destek olacak para da kalmadı.
Hı hı. Hı hı.
Trump tarifeleri açıklayınca çok sert bir düşüş yaşamıştık o gün, evet.
Evet, şubat ayıymış. Şimdi Mertcan da yazdı. Son bir ayın grafiğiymiş bu arada bu. Peki ben sizin bundan sonraki sürece dair beklentinizi merak ediyorum Beste Naz Hanım. Çünkü Elon Musk gibi kriptoya çok inanmış, konuda ciddi yatırımları olan, işin argesine de hatta ciddi bir bütçe ayıran ve şimdi Doge olarak adlandırılan bir koltuğa da sahip olan bir sağ kolu var Amerikan Başkanı Donald Trump'ın. Kendi adına coin çıkardı, eşi adına coin çıkardı. Bunlar çok ciddi ralliler yaşadılar. Onlara gelmeden, yani Trump coin, Melania coin'e gelmeden bir Bitcoin'in geleceğine dair ben sizden öngörü almak isterim. Kısa ve orta vadede.
Şimdilik kısa vade içerisinde burada biraz makro piyasanın destek atmaması, fakat bir yandan Trump'ın başkan olması nedeniyle rölanti döneminin birkaç hafta daha sürebileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Bitcoin'de şu anda 88-89 bin senaryosu halen daha canlı. Fakat Trump'ın bu Bitcoin'in stratejik rezervlerini alma planı, aynı zamanda debanking dediğimiz kripto para yatırım kuruluşlarıyla bankalar arasındaki ilişkinin canlanmasını sağlayacak bazı kuralların getirilecek olması bu düşüş veyahut da düzeltme miktarını biraz sınırlı tutacağını ben düşünüyorum. O yüzden kötü günde veyahut da kötü bir haber akışında 88.000, 89.000 bölgesi kısa vadeli bizim ziyaret edebileceğimiz olasılığının olduğu yerler olabilir.
Hı hı.
Fakat şunu söylemek gerekirse ben açıkçası ilk çeyrek 120 ila 140 bin aralığına bekliyordum. Orada bir 10-15 günlük bir sarkma yaşayabiliriz. Yani bu iş biraz Nisan'ın ilk haftasına da uzayabilir.
Hı hı.
Çünkü Fed bir anda direksiyonu çevirmeye başladı. O yüzden 88-89 bin bölgeleri test edilme ihtimali var. Bu bölgeler 90 bin bölgelerinin. Fakat buralardan ben destek bulup tekrardan orta vade ve kısa vade en azından Haziran ayına kadar bu bölgelerin yakın çevrenin dip olacağı ve sonrasında biraz daha toparlanarak Nisan gibi de 110 binin üzerine çıkacağını beklemekteyim.
Harika. Demin bir izleyicimizin sorusu vardı galiba Hüseyin Bey'in. Ben onu tekrar ekrana verelim diye rica edeceğim Mertcan'dan. Amerika Birleşik Devletleri'nden veriler gelecek. Bunun piyasayı nasıl etkileyeceğini düşünüyorsunuz? <chuckles> Kaçtan giriş yapalım demiş.
<chuckles> Şimdi saat 16.30'da Amerika'dan üfe ve haftalık işsizlik başvuruları gelecek. Aslında üfe direkt olarak piyasaya etki eden birincil bir veri değil, ikincil bir veri. Çok değişik gelmediği müddetçe.
Hı hı.
Dünkü TÜFE verileri de Fed'in faiz indirimlerinin çok ama çok zor olduğunu gösteriyor. Yüksek bir TÜFE aldık. Hatta çekirdek hizmet verisi Fed'in politika faizleri neredeyse hatta eşdeğer bir tık da üzerinde. O yüzden Fed'in vereceği mesajlardan artık bir yumuşama görmeyeceğiz. Birazdan dediğim gibi üfe verisi de geliyor 5 dakikaya.
Hı hı. Hı hı.
Bizi çok etkileyeceğini düşünmüyorum ama diğer neydi en son kaçtan alalım mı diye sormuştuk yani.
Düşünmüyorsunuz. Evet, evet, evet.
Bence bahsettiğim bu Bitcoin'deki hani dip olabilecek, test edebileceği 88-89 buralar, bu bölgelerde yine birikim yerleri olarak girilebilecek yerler olarak tercih edilebilir. Tabii yatırımcının kendi kararıyla.
Kararıdır. Doğrudur. Yatırım tavsiyesi olmadığını biz de bir kere